Herkese merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını yeni dizisinde neler olacak? Seyran Ferit'in Suna'ya yaşattıkları yüzünden Ferit öfkesi istemeyecek. Pelin'in Ferit'in peşinden olmadığı tek derdinin Ferit'e kalacak miras olduğu temizlikçi kadının parasını almaması ile gün yüzüne çıkacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.